Ekonomist Atilla Yeşilada son yayımladığı videoda yaz ayları gelmeden yeni bir dolar kuru atağı beklediğini belirterek yıl sonu dolar kuru tahminini açıkladı. Dolar kurunun yıl sonuna kadar şu anki seviyesinin çok üzerinde olacağını ifade eden Yeşilada yatırımcıları bu konuda uyardı. Dünyaca ünlü kurumların son tahminlerini de aktaran Yeşilada kendisi de yıl sonu dolar kuru fiyatının kötü senaryoda yirmi T L seviyesine kadar çıkabileceğini söyledi. Yeşilada'nın açıklamalarından öne çıkan değerlendirmeler şöyle. Dolar T L on dört elli on dört seksen aralığına sıkıştı. Bu doğal değil. Bu yatay kur seviyesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dövizi çıpalaması sayesinde sağlanıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve diğer kamu kuruluşları perde arkasından dövize müdahale ediyor. Daha önce de bu numara denenmişti sevgili abim Berat Albayrak döneminde. Berat Albayrak'ın kariyerinin sonu oldu. Türkiye'de de döviz istikrarının sonu oldu. Bir dizi olayların da etkisiyle Aralık iki bin yirmi bir dönemine geldik. O zaman da dolar T L'nin nereye gittiğini biliyorsunuz. Bu sefer de sonuçlar çok farklı olmayacak. Size verebileceğim en kesin tarih aralığını veriyorum. dört ila on iki hafta içinde, yani yaz gelmeden, yaz başlamadan Türkiye Aralık iki bin yirmi bir benzeri bir döviz şokunu daha yiyecek kafasına. Niye? Cari açık finansmanı bu kez başımızı yakacak. Ve döviz de sıradaki patlamanın bir numaralı faili olacak ama başka nedenler de var. Yerleşiklerin döviz talebi bitmiyor. Kur korumalı mevduatın artık sonuna geldik. O kumpastan da daha fazla döviz geliri elde edilemez. Yerleşiklerin de yavaş yavaş dövize döndüğünü görüyoruz. Bireyseller halen satarken kurumsallar toplamaya başladı. Öte yandan yatırımcılara uyarılarda bulunan Yeşilada şöyle konuştu. International Finance Enstitüsü yıl sonu adil dolar kuru fiyatını on altı nokta elli T L olarak belirledi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kendi topladığı beklentilere baktığımızda yıl sonu dolar hedefi on altı altmış beş T L. Yabancı kurumlarla arasında on sekiz T L ile yirmi T L arasında değişik beklentiler var. Birkaç gün önce Forex'in enflasyon ve dolar kotasyonları anketi yayımlandı. Orada da yıl sonu dolar tahmininin on sekiz on dokuz T L arasına yükseltildiğini gördük. Yani bu yılı on sekiz T L ve altında bir dolar kuru fiyatıyla kapatırsak şanslıyız. Hükümet de şanslı. Ama kötü senaryolarda yirmi T L'ye gidebilir. Peki yirmi T L'ye giderse ne olur? Şapkadan sermaye kontrolleri mi çıkar? Bunu düşünmenizi rica ediyorum. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.